Hepinize selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ah, telefon çalıyor. Alo. Demek WhatsApp'ta gizlilikle ilgili problemlerim var ve konuşmaya şifre koymak istiyorsun. Tamam, bununla ilgili hemen video çekiyorum. Başka video çekecektim. Telefon geldi. Evet, duydunuz. WhatsApp'ta konuşmaya şifre koymak mümkün. Normalde uygulamalara şifre koyabiliyoruz. Telefonlara şifre koyabiliyoruz. Fakat daha önceleri konuşmaya özel şifre koyamıyorduk. Bu WhatsApp'a gelen yeni bir özellik. Şimdi ben size bu özelliği tanıtmak istiyorum. Yani çok basit. Herkesin yapabileceği bir şekilde ve çok da kısa bir şekilde ben bunu size anlatabilirim. Video geçmeden önce de bu tarz teknoloji ipuçları için de beni takip ederseniz, kanalıma abone olursanız sevinirim. Alttaki abone ol butonuna tıklamadıysanız şu an tıklayabilirsiniz. Hazırsanız da videoya geçebiliriz. Şimdi ekran kaydımızı açalım şöyle. WhatsApp'taki ayarı göstermeden önce iPhone kullanıcıları için bir ayar yapmamız gerekiyor. Öncelikle onu göstermek istiyorum. Bunun için de ilk olarak ayarlara giriyoruz. Burada aşağıya kaydırıyoruz ve WhatsApp'ı uygulamasını buluyoruz. Bayağı da uygulama varmış. WhatsApp uygulamasına tıkladık. Burada Face I D var. Bunu aktif hale getiriyoruz ki uygulamada şifrelememiz çok düzgün bir şekilde çalışsın. Yani bu Face I D'yi açmazsak WhatsApp'ta göstereceğim şey çalışmayacaktır. Bu ayarı açtıktan sonra da WhatsApp'a girmemiz lazım. Evet, yukarıda bir tane konuşmamız var. Buna tıklıyorum. Bu konuşmaya ben şifre koymak istiyorum. Şimdi ben bu konuşmaya şifre koymak istiyorum. Tıkladım. Yukarıdaki isim yazan yere tıkladım ve burada bakın burada sohbet kilidi var. Buna tıklıyorum ve sohbet kilidi ve gizli tutun seçeneği var. Altta bu sohbeti Face I D ile kilitle var. Bunu aktif hale getiriyorum ve diyor ki bu sohbet bağlı cihazınızda kilitlenmeyecektir. Tamam, kilitlenmesin. Evet ve görüntüye tıkladım. Şu an kilitlenmiş sohbetleri aldı. Bakın ana sayfada görünmüyor. Ne var? Arşivlenmiş var ve altta blurlu olarak gördüğünüz konuşmalar var. Peki bu sohbeti biz nasıl ortaya çıkarabiliriz? Şimdi bunu şöyle elimizle aşağı doğru kaydırdıktan sonra yukarıda kilitlenmiş sohbetler seçeneği aktif hale geliyor. Ve buna tıklarsak eğer buradan kilitlenmiş sohbetlere çıkabiliyoruz. Peki eğer ki birisi sizin telefonunuzu aldı, ayarlara girdi, buradan WhatsApp'a girdi ve burada Face I D'yi kapattı. Peki sizce buradaki konuşmaya erişebilecek mi? Hemen deneyelim. Diyor ki bu sohbetler kilitlenmiş. Yani parola özelliğinizi ayarlayın diyor. Parola özelliğinizi ayarlamak istemiyorsunuz. Dediniz ki kilitli parola olmadan aç. Peki ne yapıyor biliyor musunuz? Kilidi açıyor ve konuşmanın içini temizliyor. Çünkü başkası sizin konuşmanıza bu şekilde erişemiyor. Oldukça faydalı bir özellik. Şimdi çoğu Instagram ve YouTube'da size bu özelliği göstermişlerdir. Fakat son göstermiş olduğum özelliği göstermemişlerdir. Yani birisi sizin telefonunuzu aldıktan sonra gördüğünüz gibi eğer ki Face I D'yi kaldırırsa buradan sohbetteki konuşmalar otomatikman silinecektir. O yüzden bir konuşmayı siz eğer ki gizlemek istiyorsanız bu yöntem sayesinde gizleyip konuşmanızı da böyle korumuş olabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlarım. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip daha fazla için de beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.